Arkadaşlar merhaba. Ankaragücü Fenerbahçe maçı saat on dokuz sıfır sıfırda Kadıköy'de başlayacak. Biraz önce arkadaşla konuştuk. En ucuz bilet en kötü yerde diyor yedi yüz lira diyor. Evet. Taraftarlar hiçbir şekilde Fenerbahçe'yi yalnız bırakmıyor. Burası Kadıköy'de Yoğurtçu Parkı. Şuradaki heykelleri bir göstereyim dedim size. Hem Fenerbahçe taraftarlarını da bir ziyaret edelim.
Baba yazda ben bunu şu kıyafetini çıkaracağım. Yazlık yapacağım.
Evet, satıcılar. Şu an herkes burada. Bayağı bir hareketlenmiş. Takımını hiçbir zaman yalnız bırakmayan bir taraftar Fenerbahçe. Süreyya İlmen, Süreyya Paşa. Süreyya Paşa'nın heykeli arkadaşlar burada. Şimdi evet, her zamanki gibi polisler de gelmiş. Fenerbahçe'nin efsaneleri bunlar. Lefter arkadaşlar. Bunu çekek geçelim. Can Bartu. Herkes. Can Bartu bin dokuz yüz otuz altı. iki bin on dokuzda da vefat etmiş Can Bartu. Evet, son efsanemiz Alex de Souza'nın heykelinin yanına doğru gidiyoruz. Evet, herkes burada. Alex de Souza. Bugünlük bu kadar. Kadıköy Şükrü Saraçoğlu Stadı'nın oradan, Yoğurtçu Parkı'ndan size bir takım görüntüler yayınladık arkadaşlar. Görüşmek üzere diyor. Can Bartu ve Lefter'in heykelleri önünden sizlere veda ediyoruz.